Kızı kaçırdın mı?
Kaçırdık efendim.
Para dolu sandığı aldınız mı?
Evet.
Güzel. Kızını kaçırdık. Saat ikide meydanda ol. Hüseyin'e söyle arabayı hazırlasın.
Hüseyin'i kaybettik.
Lan nasıl kaybettik? Patron. Ulan hani Hüseyin ölmüştü şerefsiz.
Kaybettik derken aradık ama bulamadık anlamında.
Kaçtın mı lan yoksa? Hayır efendim, kız kaçınca onun peşine sürdüm. Arabayı çarpınca da geciktim. Ulan niye bana herifi kaybettik diyorsun, öldü sandım ya.
Efendim bulamayınca kayboldu sandık.
Sandık mı kayboldu?
Hayır efendim, sandık arabadaydı, kaybolduğunu sandık anlamında.
Gidin arabayı hazırlayın çabuk.
Efendim Hüseyin arabayı çarptım demişti yalnız ama.
Ne?
Ya, efendim.
Ulan sandık arabanın içindeydi.
Efendim en azından kızı verip parayı alabiliriz.
Doğru. Çabuk kızı getir Kemal.
Kız yok ki efendim.
Kızı kaçırdık demedin mi?
Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlamında söyledim.
Ulan niye geldiniz o zaman? Kız yok, para yok. Alo?
Kızını kaçırdık demiştin ama yanımda.
Kaçırdık derken elimizden kaçırdık anlamında. Herif telefonda kapak yaptı ya bana.
Herif elinde telefonu nasıl kapak yapacak?